Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şimdi önümde 3 tane ürün var. Bir tanesi sinek tuzağı, bir tanesi sinek bandı, bir tanesi de sinek ilacı. 3 koldan kara sinekleri bitirmeye kafayı koyduk abi. Kafaya taktık bu işi. Çiftliklerde, mandıralarda, iş yerlerimizde bizi ve hayvanlarımızı rahatsız ettiğini düşündüğümüz kontrol dışı üremiş kara sineklerden kurtulmayı planlıyoruz. Bu 3 ürünümüzle karşınızdayız. Yaklaşık 3 yıldır, 4 yıldır sinek bandını satıyorduk. Zaten müşterilerimiz bundan çok memnunlar. Sonra sinek tuzağını çıkardık. O da çok güzel satıyor, çok beğeniliyor. Şimdi sinek ilacı çıktı. Bazıları soruyor, abi hangisi iyi, biz hangisini alalım? Şimdi bir lokantanız var diyelim ki, lokantada da kara sinekle mücadele etmekte sorun yaşıyorsunuz. Sinek bandı ver abi bize diyor. Sinek bandını versek lokantaya, şöyle gersek, sinekler gelip üstüne yapışsalar hayvanların can çekişmesini yemek yerken kimse görmek istemez. Veya bir gıda işletmesiyseniz kimse hayvanların efendim sinek bandına yapışmış halini görmek istemez. Sinek tuzağı da içerisinde bir cezbedici yem var. Bu yem sayesinde güçlü bir koku yayıyor dışarıya. Sinekler neredeyse hemen gelip içine giriyorlar. Giren çıkamıyor. Dolayısıyla bu koku sinekleri cezbederken bizi de rahatsız edebilir. Dolayısıyla sinek tuzağının da kullanım alanları sınırlı. Nerede olabilir? Yine çiftlikte, mandırada, bahçede, villada, böyle evin bahçesinde kokusu bize rahatsız etmeyecek seviyede ve mesafede olan yerlerde çok rahatlıkla kullanılabilir. Ama bir iş yerinin içerisinde, ne bileyim bir idari binada, ofiste, şurada burada olmaz. Dolayısıyla bir ürün eksiğimiz vardı. Onu da tamamlamak için bu ürünümüzü geliştirdik. Bu ürünün içerisinde dişi ve erkek sinekleri cinsel anlamda teşvik eden, tahrik eden, çağıran bir katkı maddesi var. Yani şurada 100 metrekare alanda ne kadar sinek varsa bunu uyguladığımız zaman hemen buraya geliyorlar. Sadece bir defa temas etmeleri yeterli. Gittikleri yerde ya da ilacı uyguladığınız yerde hemen ölmeye başlıyorlar. Dolayısıyla bu üç ürünün kullanım amaçları da farklı, performansları da farklı. Abi ben tek seferde bütün sinekleri öldürmek istiyorum, sinek minek görmek istemiyorum diyen adam mecburen guadin kullanacak, bunu kullanacak. 50 gramlı olandan mesela 5 tane 10 tane alabilir. 1 litre bana çok gelir, bunun hepsini ben ne yapacağım diye soran olursa bu 50 gramlıktan bir tane de alabilir, 10 tane de alabilir. Bu her bir 50 gramlık ambalajı 1 litrelik suyla uygulama yapıyoruz. Mesela şu elimizdeki pompa 2 litrelik bir pompa. Ben bunun içerisine şimdi 2 tane koydum. Güzelce karıştırdım. Ilık suyla yaparsanız çok daha iyi olur tabii. Şöyle gözümün gördüğü yerlere uyguladım. Tabii böyle havaya da sıkmadım uçar avcısı gibi. Sonuçta böyle bir yüzeye bunu kullanmam gerekiyor ki bakın şöyle.
Burada uzun süre kalsın ki gelen sinekler buna konduğu zaman eline yapışsın ve kendisini yalamaya başlayınca da ölsün istiyoruz. Abi bizim böyle bir ilaç tulumbamız yok. Bunu nereden bulacağız diyenler oldu. Hemen çözüm ürettik. Şu ürünü 1550 liraya satıyorduk. 1590 lira dedik. Sadece 40 lira farkla pompasıyla birlikte gönderiyoruz. Normalde siz bu pompayı çarşıdan 100 liraya 150 liraya alamazsınız. Biz bunları toptan aldık. Kar amacı da gütmedik. Belki bir miktar zarar da ediyoruz ama önemli değil. Bu ilacın satılmasını teşvik etsin diye bunun fiyatının içine bunu da koyduk. Birlikte aldığınız zaman 1590 lira katma değer vergisi dahil ürünlerimizin tamamı faturalı olmak kaydıyla kapıda ödemeli seçenekler, kredi kartıyla ödemeli seçeneklerle kargo dahil kapınıza kadar gidiyor. Şimdi şu ürün aşırı yapışkan bir ürün. Piyasadakilerden çok farklı. Çift taraflı yapışkan. İki kat tutkal var. Böyle elinizi şöyle tutturun, elinizi çekemezsiniz. O yüzden böyle içinde eldiveniyle birlikte gönderiyoruz. İki tane pudralı eldiven var. Bunları giymeden buna müdahale etmeyin, elinize yapışır. Bunları da sineklerin yoğun olduğu bölgelere çekiyorsunuz. Arkalı önlü yapışkan olduğu için oraya oturan kalkamıyor. Aynen bildiğiniz sivil toplum örgütü başkanlığı gibi, siyasetçi koltuğu gibi oturan kalkamıyor. Buraya oturuyor ve bir daha kalkamıyor. Ölene kadar orada. Sinek tuzağımız da zaten biliyorsunuz sinek tuzağımızın nasıl çalıştığını. Ben şöyle kısaca yine de göstereyim. Şöyle bir ürün arkadaşlar bu. Evet. Şu şekilde bir yere asıyorsunuz. Bunun içerisinde bir tane kutu var. Bu dışı fileyle dolu. Kutuyu da şöyle açayım size göstereyim. Evet. Şimdi şu kutunun içinde iki tane yem var. Bir tanesini sulandırıyorsunuz. Şunun içerisine koyuyorsunuz. Bir tanesi de yedekte elinizde duruyor. Bunun içinde ne var? Bunun içinde bildiğiniz ekmek mayası ve yüksek proteinli bir gıda maddesi var. Ilık suyla ıslattığınız zaman acayip kötü kokuyor. Onu söyleyeyim baştan. Tabii bizim için kötü ama sinekler için cezbedici bir durum var burada. Berbat kokuyor diyebilirim yani. Şu içerisinde bir tane konik bir yapı var. Bu konik yapıyı şöyle düzeltiyorsunuz. Şöyle içerisine suyu koyduktan sonra tekrar geri eski haline getiriyorsunuz. Bunu yapamayan da varmış ya. Bunu ben takamıyorum diyen adamlar bile var yani. Evet, böyle asıyorsunuz. Sinekler bu alttan giriyorlar içeriye. Girdikleri kapıyı unutuyorlar. Dışarıdaki bütün sinekler bunun içine girmek istiyor. İçerideki bütün sinekler de dışarıya çıkmak istiyor. Aynen hayvancılık sektörü gibi. Hani dışarıdan bakınca herkes hayvancı olmak istiyor. İçine giren de biz bu hayvancılıktan nasıl kurtuluruz diyorlar ya. Aynen böyle. Dışarıdaki sinekler içeri, içeridekiler de dışarı çıkmak istiyorlar. Giren çıkamıyor maalesef. Hava sıcaklığından dolayı zamanla içerisindeki su bitmeye yaklaşıyor. İçerisindeki su bittiği zaman hemen dışarıdan suyla takviye ederek içerisindeki yemi çoğaltarak yine aynı şekilde sinekleri yakalamaya devam ediyor. Ara sıra içerisinde sinek yoğunlaşırsa, artarsa kapağını açıyorsunuz, sinekleri döküyorsunuz. Yeniden kurgulayıp yeniden takıyorsunuz. Şimdi bu yemler de çok ucuz. Eğer yem biterse veya satın alma esnasında ben 2 tane değil de 5 tane istiyorum diyebilirsiniz. Zaten ucuz. Kargo ile birlikte beraber göndeririz. Her bir ilaç yaklaşık 15 gün gidiyor. İlaç demeyeyim buna, yem yani bu. İlaç deyince. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu 3 sinekle mücadele yönteminin 3'ü de insan ve hayvan sağlığını şimdi ya da sonra tehdit etmiyor. Zaten şu sinek içine yemden dolayı giriyor. Bana ne yani içine giriyorsa. Efendim bu sinek bandının da dışında tutkal var. Sinek geliyor buna yapışıyor. Bunun yüzeyi kapkara oluyor. Yani sineğin konmadığı bir yer kalmıyor. Bazı arkadaşlar diyor ki abi konuyor, kurtuluyor. Kurtuluyor da ben kurtulamıyorum. Eldivenle müdahale ediyorum. Benim kurtulamadığım şeyden sinek nasıl kurtulacak? Diyelim ki kurtuldu. Gittiği yerde kanadına yapışıyor, eline ayağına yapışıyor. Bir kere dokunması yeterli, zaten ölüyor. Bunun içerisinde de insan sağlığını tehdit eden herhangi bir şey yok. Kokusu da güzel. Efendim, tabii bunu az önce söylediğim gibi böyle havaya uçara sıkmıyoruz. Şöyle bakın, şöyle yakından göster. Şu şekilde yüzeylere uygulama yapıyorum. Yani emmesin diye uyguladığım yer emmesin. Ahşap ya da betona uygulama yapmıyorum. Plastik aksama ve çelik aksama uygulama yapıyorum ki burası ıslak olarak kalsın. Peki 2 gün sonra, 3 gün sonra bu ilaç tulumbasının içerisine ılık su koyarsam böyle 50-60 derece ılık suyu koyarım. Efendim içine hiç ilaç koymadan sineğin biri geldi üstüne kondu. Oğlum kafayı mı yedin sen? Sadece sıcak suyu, yani bu daha önceden ilaç uyguladığımız yüzeylere sıkıp sulandırmamız durumunda ilaç etkisini yeniden göstermeye başlıyor. Laboratuvar ortamında 90 güne kadar etkili olduğu söylense de biz maksimum 20 gün 25 gün etkili olduğunu tecrübe ettik. Çiftliklerde yaptığımız uygulamalarda. Tabii uygulama yöntemi ve yüzeyi de çok önemli bu arada. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ilacı yaptıktan sonra abi sinek girmedi içine diye bizi arayanlar var. Neden girmiyor? Gölgeye koymuş, rüzgara koymuş, çalışmaz. Güneşe koyacak. Sineklerin böyle her bir parti yaptıkları yere koyacaksınız. Birincisi bu. İkincisi içerisindeki bu yem böyle birkaç gün sonra mayalanarak çalışmaya başlıyor. Hemen koyduğumuz gün kokuşmuyor. Böyle ikinci gün daha iyi kokuşuyor. Onu da hızlandırmak için şöyle bir yöntem uyguladık. Bu sinek ilacını, yemini pet şişenin içerisine koyuyoruz ılık suyla. Biraz güneşte bekletiyoruz. Bir gün sonra acayip kokuşmaya başlıyor. Ondan sonra sinek tuzağının içine koyarsak çok daha iyi çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu uygulamayı bununla değil de biz fırçayla yapacağız, boya fırçasıyla yapacağız derseniz onunla da yapabilirsiniz.
Büyük holdere koyup her tarafa sıkmak istiyoruz derseniz sıkabilirsiniz. Önemli olan mekanları ıslatmak değildir. Yani bunu bizim önerdiğimiz dozun üstünde sulandırarak bir kazanç elde edemezsiniz. Sadece etkisi azalır. Bunları söylemiş olalım. Bunların raf ömrü uzun. Bu 2 yıl. Bunlar 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl kullananlar var. Yani çok uzunmuş abi, bize bu kadar lazım değil derseniz 50 metrelisi var. Bize daha büyüğü lazım derseniz 100 metrelisi var. Evet, bu kadar yeter. Yani kafaya taktık, sinekleri bitireceğiz. Eminim muhakkak, yani bunda şüphe yok. Cenab-ı Allah sinekleri de bir amaç için yaratmıştır. Ama bizim yaptığımız yanlış uygulamalar neticesinde sinek nüfusu, popülasyonu gereğinden fazla artış göstermiştir. Kontrol altına alabilmek adına biz bu uygulamaları yapıyoruz. Yani niye? İşte hayvanımızı rahatsız ediyor. Bir hayvanın üstünde 1000 tane sinek var, 500 tane sinek var. Hayvanın değil bir tane, 5 tane kuyruğu olsa sabaha kadar kuyruk sallamaktan süt mü versin, et mi alsın, yavru mu yapsın? Sonra bizi de konfor anlamında rahatsız ediyor. Böyle bir katliam yapmak değil de sinek nüfusunu kontrol altına alabilmek amacıyla bu ürünleri kullanıyoruz. Peki daha önemli bir şey söyleyeceğim. Çok daha önemli. Arkadaşlar, Nisan ayında, bahar ayında sineklerin larvası ile mücadele etmiyorsanız bu ürünlere ihtiyacınız her geçen gün artar. Ama siz akıllı davranıp sineklerin larva dönemindeyken, bahar aylarında henüz daha yumurtayken, dışarıya çıkmamışken larva mücadelesi yaparsanız bu ürünlere bağımlılığınız %90 azalır. Eğer siz larva mücadelesi yapmazsanız ben bunları size satmaya devam edeceğim. Larva mücadelesi nasıl yapılır, ne zaman yapılır? Onları da hem YouTube'daki sayfalarımızda hem sosyal medyamızda belki defalarca anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Çünkü bunları durduk yere kullanmanın anlamı yok. Ve bir de şunu söyleyeyim. Sinekleri biz üretiyoruz, biz çoğaltıyoruz. Sineklerin üreyeceği ortamları hazırlıyoruz. Süt kalıntıları, ağız sütü kalıntıları, doğum yapmış hayvanın kalıntıları, mezbaha atıkları, buna benzer çevresel atıklar, insan atıkları, mutfak atıkları. Bütün bunlar sineklerin beslendiği, çoğaldığı mekanlar. Biz bunları ne kadar azaltırsak sinek mücadele etmek zorunda olduğumuz sinek miktarı da o kadar azalmış olacak. Bunlar direkt fabrikadan size ulaşıyor. Bir aracı yok. Bizim bir bayimiz yok. Bayimiz niye yok? Çünkü bayi dediğimiz zaman araya bir kar marjı daha eklenmek zorunda. Dolayısıyla çok ucuz, ekonomik, faturalı ve güvenli bir şekilde satın almış olacaksınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.